Merhaba. Bugün sufle yapacağız. Tencerede sufle. Sadece sekiz dakika sürecek. Yapımı çok kolay. Hiç ne bir fırına gerek var ne miksere gerek var. Çok kolay yapacağız ama tadı gerçekten nefis olacak. Bence dışarıdakilerden bile daha güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Instagram'da bulmuştum tarifini. Çok yıllardır yapıyorum. Videosunu da çekeyim dedim size. Malzemelerimizi ben buraya dizdim. Onları hemen göstereyim size. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı şeker var burada. bir yumurta, bir buçuk çay bardağı un, iki kaşık kakao var. Şöyle gidiyor aslında, ezberlemesi bile kolay. Yağ, süt, şeker ve yumurta birer tane. Un bir buçuk çay bardağı, bu da iki çay kaşığı. Pardon, iki yemek kaşığı bu. İçine de istediğiniz kadar bitter çikolata koyabilirsiniz. Hatta bazıları yarım bitter, yarım normal sütlü çikolata koyuyor. Ama sakın sadece sütlü çikolata koymayın, bence çok ağır bir tadı oluyor. Ama sadece bitter koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. İkişer tane falan koyacağız. Artık nasıl isterseniz canınız öyle yaparsınız. Şimdi yavaşça birkaç püf nokta söyleyeceğim size. Örneğin önce şekerle yumurtayı karıştıracağım. Bunun sırası biraz önemli. Nedenini söyleyeceğim birazdan. Ben mikser kullanmıyorum bunda. Normal kek yaparken mikser kullanır ama şu an hem çok ses yapacak hem de hiç gerek yok. Çünkü zaten az bir malzemesi var. Hemen bunu şöyle hızlıca karıştırıyorum çatalla. Önce şekerle yumurtanın karışması gerekiyor birbirine. İçinde mesela unu katmamanız gerekiyor. Önce bunlar bir karışacak, eriyecek. Şeker erimesi gerekiyor yumurtanın içinde. Ondan sonra diğerlerini katacağız. Yeterli. Sonra zaten tekrar karıştıracağız. Sonrasında e, unu alacağım. Burada normalde bu tarifte iki çay bardağı un ama iki çay bardağı yapınca biraz şey oluyor. Bana katı bir kekmiş gibi geliyor. O yüzden ben ikiden az koydum. bir buçuk çay bardağı kadar koydum. Şu çok önemli. Kabartma tozunu sakın böyle sıvı bir şeyin içine karıştırmayın. Her zaman unun içine karıştırın. Yoksa topaklanır, işlevini yerine getirmez. Bu arada kabartma tozunu yarım koyacağım. Hepsini koymuyorum. Böyle şey değmesin, yumurtasına değmesin bu. Şöyle hemen unun üstünden böyle karıştırıyorum. Şöyle şöyle hemen buna karışsın biraz. Ondan sonra tamamını karıştıracağım. Bu yarım paket kabartma tozuydu. Vanilya bir paket olacak. Hepsini koyacağız. Vanilya bir paket koyuyorum. Tamam. Bir paket vanilyamızı koydum. Onu da karıştıralım şimdi. Bunların hepsini birlikte karıştıralım. Şu an çok karıştırmaya gerek yok. Zaten biraz zor olur. Sıvı bir şey olmadığı için un karışmaz. Şimdi sıvılarımızı koyalım. Yağ, bir çay bardağı yağ koyuyoruz. Bir çay bardağı süt koyuyoruz. Kakaoyu en sona bırakıyorum.
Daha çabuk olsun derseniz mikserle de yapabilirsiniz tabii ki. Ben böyle alıştım. Kolay olduğu için hiç çıkarmıyorum bile mikseri. Tamam. Önemli olan topaklanmasın. Yani un topak kalmasın. Ee, kakaoyu koydum şimdi de. O da iki yemek kaşığıydı. Onu da karıştıralım. Bütün malzemeleri karıştırdık. Şöyle hiç un topağı kalmaması önemli. Akışkanlığı da şu şekilde. İşte dediğim gibi biraz daha fazla un koyarsanız daha koyu bir şey kıvam olur. Kek de biraz daha koyu olmuş olur, katı olmuş olur. Bu malzemelerden şu boyutta kaselerden üç tane çıkarabiliyoruz. Şöyle yapalım, şunları alalım buraya. Şeye hiç gerek yok. Ee, bu sufle kapları satılıyor. Onları almanıza, para vermenize hiç gerek yok. Evde normal kullandığınız kaseleri kullanabilirsiniz. Sadece böyle çok ince camdan olmasın. Bilmiyorum bir şey olur mu? Belki çatlar. Bunlara hiçbir şey olmuyor. Ben bunlarla hep yapıyorum. Şimdi bunları yarısına kadar koyacağım. Yarısına belki biraz fazla olabilir. Şöyle bir deneyelim. Tamam. Şey, pişme kabarma payı da bırakmamız gerekiyor. O yüzden sakın tamamını doldurmayın. Siz bunu üç kişilik değil iki kişilik diye düşünün bence. Çünkü bir tanesi yetmiyor. Şimdi ortalarına ikişer dilim bitter çikolata koyacağım. Şöyle. Bu da kötü bir çikolataymış ama. Bir, iki. Üçer koysam mı? Gerek var mı? Yok, ikişer dilim yeterli, tamam. Çikolatası isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Artık o sizin tercihinize kalmış. Şöyle bir tencereye ihtiyacımız var. Çok dar olmasın. Çünkü şöyle kapağının kapanabiliyor olması gerekiyor. Tamam. Şimdi buna, şimdi kettle'da kaynattığımız suyu dökeceğiz. Dikkat edin, sakın kekin içine su gelmesin, çok kötü olur. Şöyle kenarından döküyorum. Şöyle tencerenin yarısına gelecek kadar olsun yeterli. Öyle tamamını koymayın. Yoksa kaynarken yine üstüne su çıkabilir, fokurdayabilir. Tamam, bu yeterli. Kapağını kapatalım. Böyle pişsin. <laughs> Pişmesi için ocağımıza koyalım. <laughs> Çok komik oldu. <laughs> Dur. Tamam. Öyle çok açmıyorum. Orta ateşte. Ee, ben sadece sekiz dakika pişiriyorum. Çünkü böyle çok katı bir kek sevmiyorum ama böyle tam pişsin derseniz on on bir dakikaya kadar pişirebilirsiniz. Normalde bunun süresi yedi on dakikadır. Ben sekiz yapıyorum. Siz istediğiniz gibi ayarlayın onu. İlk yaptığınızda bir dokuz dakika yapın bence. Ondan sonrasında yediye, ona, on bire çıkarabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Sonrasında pişmiş halini de göstereceğim. Böyle kabaracak, çok güzel olacak. Yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar kaynattım.
Şöyle kapağını açayım, görün. Şu an çok sıcak. Hemen dokunmayın. Biraz da zaten sıcak suyun içinde kalsın, bir demlensin. Görüntüsü şöyle. Suflelerimiz hazır. Şöyle yakın al, şeyi de yapayım. Bakalım nasıl olmuş. Of, süper. İçi böyle bitter çikolatası eridi. Keki pişti. İçi sulu şekilde. Siz daha katı, koyu isterseniz on on bir dakika kadar pişirebilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış. Yorumlarınızı bizimle de paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.